Dördüncü tema test 3 ve soruda 1 ile karşınızdayım. Akif Hoca ben. Bu parçada aşağıdaki anlatım tekniklerinden hangisi kullanılmıştır diyor sevgili arkadaşlar. Sargı çıktı, sonra pamuk ve sonra gaz bezi çıkacak. Bu korku anı müthiştir. Dikildim. Hasta bakıcının elini tutmak istiyordum. Yüzüme tekdirle bakarak beni gözleriyle oyaladığı anda birdenbire pamuğu çekti ve çıkardı. Fakat asıl mesele gaz bezinin çıkarılmasındadır. Yaralı et iki obur dudak gibi gaz bezini emer bırakmaz ve bu dudaklar kurumuş ifrazatın tutkalıyla birbirine yapışmıştır, kilitlenmiştir. Bir çığlık kopardım. Yara açıldı. Operatör eğildi ve benim pek iyi anladığım vahim bir teşhis yerine geçen manalı bir sesle mırıldandı. Hava dokundukça yaralı çıplak et derisiz gibi ürperiyor ve benden fazla korkuyordu. Daha büyük acılara hazırlanıyordum. Her yaradan içeriye birer sonda girecektir ve kemikteki çürüye kadar dayanacaktır diyor. Anlatma tekniği değil, iç çözümleme değil. Yani ruhsal durumunu aktarma değil. Dolayısıyla ne yaptık arkadaşlar? Cevap nereye doğru gidiyor? Bilinç akışı, yani kahramanın iç dünyasında geçenleri, yani zihinleri, hayalleri falan böyle dağınık bir şekilde anlatırsa olur. Geriye dönüş belirli bir zaman dilimine geriye dönmüyor ama aracısız bir şekilde bu da yaşananı aktarıyor ya sanatçı. Dolayısıyla yazar gösterme tekniği oluyor. Olay olduğu gibi aktarılır, aracısız bir şekilde yorum yapılmadan aktarılırsa olur. Efendim dolayısıyla gösterme tekniği var. Cevap Edirne, cevap E. Evet, tema 4, test 3 ve soru 2. Bu parçada aşağıdaki anlatım tekniklerinden hangisine başvurulmuştur şeklinde bir soru kökü. Bizim Veligil bunlar. Şuna bak, salkım saçak. Bir de kalkmış eşyaların yarısını sana yükleyeceklerdi Balkız. Ben çocuklardan birini almayınca eşyaların yarısını, hele o televizyonu bile yükleyivermek için amma direttiydi bu Veli. Oğlum sen ne diyorsun be? Kıyabilsem Balkızıma, ben kendim için, hısım, akrabam, eşim, dostum için değil mi ya yüklenirdim bir iyice. Bak amcamız hastaymış da ona bile eli boş gidiyoruz. Hasta adam kravatı gömleği ne yapsın? Bari başucuna bir radyo alsaydım pilli. Yükleyecek olsam ben değil mi ya? Aveli senin beklerdim. Ford'un da iyice canına okunmuş. Gördün ya Balkız, bunlar bizden bir gün önce çıkmadılar mıydı yola? Arızalanmışlardır tabii. <clears throat> Şimdi burada iç konuşma değil, burada bir bilinç akışı var. Neden? Çünkü yani böyle pilli alsaydık işte hastaya böyle gidilir miydi? Sonra Ford'un arızalısı vesaire canına okunmasından falan, yani konudan konuya atladı. Dolayısıyla arkadaşlar cevap ne oluyor? Cevap Bursa. Konudan konuya atlayınca öyle oluyor. Cevap B. Tema 4, test 3 ve soruda 3 efendim. Bu parçada aşağıdaki anlatım tekniklerinden hangisinden yararlanılmıştır diyor. Yukarıdan tıkırtılar geliyordu. 9 numarada kalanları da yazdı. Defteri kapadı. Geçmiş yılların defteri merdiven altındaki bir sandıktaydı.
Babasının kalın eski yazı birkaç tarih kitabıyla birlikte. İlkokulu bitirince ona da öğretmişti eski yazıyı. Çabuk öğrenirsin. Yeni yazıyı 10 günde öğrendim ben. Nüfus katibiymiş. Seferberlikte askere almamışlar. Adana'dan gelmiş. Babası kiralık bir otel işletirmiş orada. Okuldayken bir öğle sonra hafif bir depremde otel çökmüş. Babası anası, biri kız, biri oğlan, iki küçük kardeşi yıkıntı altında ölmüşler. Okulu bırakmış, halasının evinde kalmış bir süre. Bir otelde çalışmış, nüfusa girmiş. Buraya geldikten az sonra Rüstem Bey'le tanışmışlar. Üçüncü kızın nüfus kağıdı çıkarılırken. Kimi geceler kahvede dolaşmaca tavla oynarlarmış. Evet, yani öyle olurmuş böyle olurmuş dediğine göre özetleme yaptı. Yani iç çözümleme değil, kahraman iç dünyasını anlatmadı, hiç konuşma değil. Bilinç akışı konudan konuya atlamaydı, böyle yok. Parodi, yani ironik bir tutum yok. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Ankara, cevap A. Evet, tema 4, test 3 ve soru 4. Bu parçada aşağıdaki anlatım tekniklerinden hangisine yer verilmiştir diyor. Zübeyde'nin kafasına şu sorular takıldı. Ben neyim? Neye yaradım? Sonra bu avulaşmış düşünceler arasından biri dön derdi. Kendi evine, baba evine dön Zübeyde. Baba evi. Harap bir dört duvar şimdi. İçinde yaşarlarken dama ulaşan merdiveni sanki göğe tırmanan bir müneccim sarayı gibi görünürdü gözlerine. Serin eşiklerinde, basamaklarında uysal yüzlü çocuklar. Yakınları şimdi yeni yapılmış evler arasındaki o ıssız harabeyi misafirler geldiğinde kullanırlarmış. Evin tıpkı kendisinin yaşlılığını engelleyemeyişi gibi gün gün yıkılmakta, eskimekte olduğunu biliyordu ve dökülmüş sıvaları, kimsesizliği, eğreti kapısıyla sık sık rüyasına giriyor. Uyandığında ona bir iç burkuntusu veriyordu. Yani neler olduğunu yazar anlattı, biliyor musunuz? Yani böyle oldu, şöyle oldu. Eğer kahramanın iç dünyasını yazar kendisi takdim ederse iç çözümleme olur, iç konuşma. Yani buradaki kahraman kendi iç dünyasını, hayallerini falan anlatırsa olur. Gösterme değil, bilinç akışı değil, konu dağınık değil en azından. Geriye dönüş belirli bir zamana dönmedi. Dolayısıyla iç çözümleme var. Yani cevap Denizli, cevap D. Evet, tema 4, test 3 ve soru 5. Bu parçada aşağıdaki anlatım tekniklerinden hangisine yer verilmiştir diyor. Rosalia evini düşünürdü. Yarı yarıya örülmüş duvarlarıyla penceresiz, kapısız evciğini. Mavi kırmızı daçalar gibi olamazdı o ev elbet. Onlar mağrur çatıları, kağıt süslemeler benzeri nakışlı pencereleriyle ağaçların arasında ta Çarlık devrine uzanan sessizlikleriyle belirirdi. Onun evi toprak üstüne baharın baş veren sarı çiğdemler gibi olacaktı. Hele Rosalia için zaman neydi ki? Yetişeceği bir şey değildi artık zaman. Gençliği ötede kalmıştı. Bir trenden el ediyordu. Arkadan sıkma başörtüsü, duru yüzü, çekme gözleri, hüzünle bükülü dudaklarıyla. Tren sarsılarak pamuk tarlalarının arasından geçiyordu ve sarı toprağın ötesinde bir yerde kara bir nokta olarak kayboluyordu. Gençliği buydu ne zaman hatırlasa.
Evet, yani iç konuşma değil. Yani burada Rosalia'nın kendi iç dünyasını, yani iç hayallerini falan anlatmadı. Bilinç akışı konudan konuya atlamadı. Yani gençliğine doğru gitti. Dolayısıyla aracısız bir şekilde anlattı her şeyi. Diyalog değil, leitmotiv aynı şeyleri tekrar etme oluyordu. Yok. Dolayısıyla anlatma tekniği oluyor. Yani cevap Ceyhan, cevap C. Tema 4, test 3 ve soruda 6. Ve aşağıdaki anlatım tekniklerinden hangisi kullanılmıştır diyor. Çay pişirmeliyim, çini sobayı yaksam mı? Ellerim demirleşti. Kaç geceler elektrikler kesildiğinde site karanlıklara gömülür ama şenlikler bitmezdi. Gülüşler, seslenişler, mavi turuncu çakmak alevleriyle aydınlanırdı karanlık. Ve ayak sesleri gelir geçerdi evin önünden şarkılar söyleyerek insanlar. Yasemin sitesinden kahkahalar atılırdı. Köşe daireden. İşte şimdi tahta kanepede oturan adam ve başka gençler <coughs> çok özür dilerim. Başka genç insanlar orada bir masanın çevresinde ay ışığının vurmasıyla belirir. Arkadaşlar bir çay pişiriyor. Çiğni sobayı yaksam mı diyor. Ellerim demirleşti diyor. Sonra burada gülüşler, seslenişler, mavi turuncu falan. Yani konudan konuya atlamış. Konudan konuya atlayınca ne oluyordu? Ne oluyordu hocam? Bilinç akışı yöntemi oluyordu. Cevap ne Edirne? Cevap E. Tema 4, test 3 ve soru 7. Bu parçada aşağıdaki anlatım tekniklerinden hangisi kullanılmıştır şeklinde bir soru kökü. Suratı yine mahkeme duvarı gibiydi müdürün. Yüzü hiç gülmezdi bu sert adamın. Yavaşça kapıya vurup içeri girdim. Bana bundan sonra kapıya vur dedi. Ben de vurdum efendim ama duymadınız galiba dedim. Zaten çatık olan kaşlarını daha da çattı ve olsun sen yine de kapıya vur dedi. Elimdeki dosyayı masasına bıraktım. Göz ucuyla inceleyip imzasını attı. Dosyayı geri alıp tam kapıya yönelmişken mübaşir diye seslendi. Buyurun dedim. Unutma bundan sonra kapıya vur dedi. Peki deyip odadan çıktım. Karşılıklı konuştular bunlar. Yani diyalog. Cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D. Evet, tema 4 ve test 3 soruda 8 sevgili arkadaşlar. Bakalım soru köküne. Bu parçada yazar romanı yazma sürecini okuyucuyla paylaşarak hangi anlatım tekniğinden yararlanmıştır diyor. Çalışma masamın başında üzerinde donuk bir Şubat ışığı oynaşan sararmış sayfa 30 yıl üzerine bir kez daha açtım. 30 yıl önce arkasına ancak bir kez düşebildiğim ve çabuk yorulduğum şeyi bu kez bulmaya kararlıyım. Enine doğru ikiye katlanmış çizgisiz kağıdın başına mavi tükenmez kalemle kondurulmuş hitap yerli yerinde azizim yazılmış olanlar da satır satır dizi dizi duruyor. Fakat bu mektup asıl merakımın ne olduğunu anlamıyor. Bana ondan haber vermiyor. Hal hatır, sonrası iyilik sağlık. Eski insanların bütün mektupları bu bolca selam, bolca isim. Oysa ben şimdi olduğu gibi 30 yıl önce de dedemi, daha doğrusu 12 yaşımdayken kaybettiğimi ancak bir parça tanıyabildim dedemi değil, onun asıl hikayesini yani gençliğini merak etmiştim. Fakat zamanı varmış her şeyin. 30 yıl beklemişim.
Şimdi elim ancak varınca gitmeye karar vermişim. Zaman geldi fakat huzursuzum ben. Hayal meyal hatırladığım dedemin hikayesi mi benim huzurumu kaçıran? Zamanında da daha fazla anlattırmak, daha fazla dinlemek, daha fazla bilmek ve öğrenmek mümkünken, hikayenin kahramanı henüz sağken ve bana bu kadar yakınken nasıl bu kadar gafil olabilmişim? Yani geriye döndü. Geriye dönüşle alakalı bir durum var. Parodi yani ironik tutum olurdu. Bilinç akışı konudan konuya atlardı. Kahramanın iç dünyasını yazar aktarırdı iç çözümlemede. Diyalog karşılıklı konuşma olurdu. Dolayısıyla geriye dönüş tekniği. Yani cevap C.